Şu odadan bir çıksam o kadar sıkıldım ki.
Yemeğini yedin mi? İlaçlarını aldın mı?
Alıyorum, merak etme. Azıcık dışarı...
Bir ağrınsızın, başka bir şikayetin var mı?
Hayır yok, ben iyiyim. Sadece çok bunaldım. Hiçbir şey yapmadan 10 gündür burada yatıyorum. En azından bir dışarı çıksam.
Dur, ne yapıyorsun? Sen çok ciddi operasyon geçirdin, kalkamazsın. Dinlen. Yat.
Lütfen. Sadece bir nefes alsam yeter. Ama...
Gel Baran Bey oğlum. Ben de gelin hanımın kuvvet çayını hazırlıyordum. Kan yapan ne varsa içine koyuyorum. İnşallah bir an evvel iyileşecek.
Her gün içmesi gerekiyor, aksatmıyorsunuz değil mi?
Aksatır mıyım hiç? Hatta içene kadar başında bekliyorum. Yüzünü buruştura buruştura içiyor garibim. Tadı biraz şey de.
Tamam, bundan sonra günde 2 defa verin. Hala toparlanamadı. Biraz daha özen gösterin.
Tamam Baran Bey'im. Ben ne gerekiyorsa yaparım. Yeter ki melek kızım iyileşsin. Hatta üzüm de götürüyorum. Şifadır, kan yapar.
Başka iyi gelen ne varsa aldıralım.
Şuna bak. Hanım ağa olmuş da torunumu kendine hizmetçi etmiş. Kuş sütüyle besleniyor yılan. Ama ben sana yerini göstermeyi bilirim.
Kerem, bir gelişme var mı? Şiar denen alçak hala yakalanmadı mı?
Maalesef Baran. Henüz haber yok.
Bulduğunuz yerde bana haber verin. Tekrar deneyebilir. Ailemden kimseyi bir kez daha tehlikeye atamam.
Tamam abi, merak etme sen. Her yere bakıyorlar. Yakındır haber gelmesi.
Yaptıklarının bedelini ödemeden elimden kurtulamazsın Şiar Efendi. Yerin 7 kat dibine de girsen bulup çıkaracağım seni. Bulup çıkaracağım.
Hangi cehennemdesin? Aç şu telefonu. Ben yapmadım. Benim yapmadığımı bilmesi gerekiyor. Karısını ben vurmadım.
Neredesin sen? Telefonlarıma niye cevap vermiyorsun? Bana hemen Baran Karabey'le bir görüşme ayarlayacaksın. Böyle daha fazla saklanamam. Baran er geç izimi bulur. Ona karısını vurmadığımı anlatmam lazım. Yoksa gözümün yaşına bakmadan, konuşturmadan öldürür beni. O bana ulaşmadan benim onu bulmam lazım. Ne yapıyorsun? Delirdin mi?
Aman malzeme eksiğimiz falan olmasın ha. Son günlerde işler bayağı açıldı. Şimdi kimseye o yok, bu yok falan deyip geri çevirmeyelim.
Çok şükür vallahi hiç boş kalmıyorsun.
Sen hiç merak etme baba. Ben eksilenleri buraya yazıyorum. En kısa zamanda çıkıp halledeceğim. Cevriye arıyor. Cevriyem? Ne yapıyorsun güzelim? Hazır mısın? Çıkıyor muyuz? Çocuk hazır mı?
Yok hocam yani Yağmur iyi değil. İlgilenmem lazım. Bırakıp çıkamam bu halde.
Cevriyem. Ya 10 gün oldu. 10 günde bir çocuk iyileşmez mi? Hemen evden çıkarken gayet iyiydi.
Kocam vallahi hali yok. İki oynuyoruz böyle sarılıp soluyor, yatıyor ben oynamam diyor. Yani bence sen gel. Annesini bulma işini 2-3 gün erteleyelim. Ha? Tamam zaten kızı şimdi bak yemek yedireceğim ben. Daha sonra konuşuruz bu konuları tamam mı?
Görüşürüz Cevriye.
Tamam tschüss bye.
Ne yapıyorsun Cevriyem ya?
Ne oldu oğlum? Niye huzursuzlandın?
Cevriye. Ya çocuk iyileşir iyileşmez annesini aramaya çıkacağız demiştik. Sürekli bir bahane buluyor, erteliyor işi.
Oğlum bak şimdi Yağmur geldiğinden beri Cevriyemiz de kendine gelmeye başladı. Biraz bırak kendi haline.
Baban doğru diyor. Çok üstüne var mı? Su akar yolunu bulur be oğlum.
Ya bu böyle akışına bırakılacak bir mesele değil anacığım. Değil. Bak kaç gündür ha bugün ha yarın diye diye sürekli bir bahane, sürekli bir erteleme. Hayır, iyice çocuğa kaptırıyor kendini. Yine o üzülecek sonunda. Korkuyorum anne. Benim bir an önce bu işi halletmem lazım. Olmaz böyle.
Şunu alıp mutfağa götürsem ne olacak ki? Biraz hareket etmiş olurum hem. Ama ya o görürse? Bu kadarına da kızmasın artık. Mutfağa gidiyorum. Evden dışarı çıkmıyorum sonuçta.
Nasılsın? Keyfin yerinde mi? Esenliktesin inşallah. İyi mi böyle? Fistolar içinde, pamuklara sarılarak sultanlar gibi yayılıp yatmak. Hı? Her şey ayağına geliyor. Millet etrafında pervane. Hoşuna gidiyor mu? Hı? Evin hanımıyım diye gerim gerim geriliyorsun bakıyor.
Ben aslında...
Bana bak. Yetti artık naz niyaz keyif çattığın. Çık artık bu yataktan. Kimse senin uşağın değil. Seni buraya hanım diye almadık. Halayık dediğin halayıklığını bilecek. Kalk artık aşağı in de bir işe yara. Kulağına kelam işlemiyor mu senin? Ne duruyorsun hala? Kalksana.
Bundan bir tabak daha koyayım mı sana, ister misin?
Çok güzel olmuş. Teşekkür ederim. Bir tabak daha. Ama yok, istemem.
Niyeymiş o? Ye işte, uzat tabağını ver.
Dedeyle yemeğe kalmaz. Bir de Zeva'ya.
<gasps> Kız sen Cevo demeyi mi öğrendin? Dilli dedik. Ver sen tabağını, ver ver. Al bakayım kaşığını şuraya koy. Ver. Ha. Ben bu kadar tencere yemeği senin için yaptım biliyor musun? Boş ver yemesin onlar. Sen ne düşünceli, ne akıllı bir cimcimesin ya. Dur bakayım koyayım şöyle. Oh, ne de güzel olmuş. Hmm. Bak ne diyorum biliyor musun? Şöyle yemekten sonra acaba saçlarını örsek mi? Ha?
Olur.
Ben çok güzel balık sırtı yapıyorum biliyor musun? Saçlarını balık sırtı öreriz. Şöyle güzel yüzünde açılır. Ne diyorsun, yapalım mı? Yemekten sonra yapalım bence.
Onu yapalım.
Tamam, anlaştık o zaman.
Aa, kızım sen neden ayaktasın? Dinlenmen lazım. Baran Bey seni burada görmeden hemen odana dön. Vallahi seni burada görürse çok kızar bak.
Yok yok. İyiyim ben Kader abla. Yardım edilecek bir şey varsa.
Ne işin var senin burada? Ben sana yataktan kalkmak yok demedim mi?
İyileştim ben. Gerçekten. İyi hissediyorum.
Hayır iyileşmedin. Ben iyileştim diyene kadar da dinleneceksin. Durup dururken başıma iş açma. Hemen yatağına, odana. Anlamıyorum. Odandan çıkmayacaksın diyorum, arkamı dönüyorum, mutfakta buluyorum. Nasıl bir inat bu?
Ben istedim. Gittim baktım. Hali ahvali tamam. Yanakları al al olmuş. Ne yedirip içiriyorsanız artık. Sapasağlam kız. Aylarca yatak döşek yatacak değil ya. İn dedim aşağıya.
Yukarı çık. O daha iyileşmedi. İyileşene kadar da bu bardağı buradan buraya almayacak. Bu evde yeterince çalışan var. Ama o bu evin çalışanı değil.
O bu evin hanımı Azade Hanım.
Hiç kimse de ondan hiçbir şey istemeyecek. Ona bunu yapan adam yakalanmadıkça, ben onun güvenliğinden emin olmadıkça o odadan da dışarı çıkmayacak.
Ah, ah. Hepsinin merhametinden oluyor bunlar. Kendini mesul belledin olup bitenden. O soyu bozuk da hala kullanıyor bunu. Sinsilikte erbap oldun, erbap.